Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere düşük arenalar için güzel bir deste önermek istiyorum. Destedeki kartlar zaten sıradan ve ender kartlardan oluşuyor. Gerçekten kolay maxlanabilir ve iş yapabileceğini düşündüğüm bir deste arkadaşlar. Hemen maçlara geçelim. Maçta da size destenin nasıl olduğunu anlatayım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. 3.4 ortalamalı, çok ağır bir deste değil. Kolay da maxlanabilir. Mezar taşına zaten oyun bir güçlendirme getirdi. Sonrasında küçük bir nerf getirse de hala gerçekten eskisine nazaran çok güçlü. Mega Minyon ve Silahşör hava kartlarımız. Yerden de Valkür zaten çok güçlü bir tank kartı arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden böyle bir deste oluşturmak istedim. Genel olarak da düşük enderlikteki kartlarla oluşturmak istedim. Yani sıradan ve ender kartlardan yapmak istedim desteği. Şöyle bir çarptık. Bize Valkür atalım. Rakip Remi elinin destesini oynuyor gibi geldi. Tabi belli olmaz ama. Evet, o desteği oynuyor. Şöyle mezar taşını atalım. Oraya bir alev topu atacağım. Birazcık hızlı başladı. Ne kadar vursa da. Şu anlık o madenciyi bırakıp atağa çıkmayı düşünüyorum. Rakip bayağı iksir harcadı çünkü. Şimdi rakibin bomba kulesi var. Bomba kulesi olduğundan dolayı şöyle mega minyonla bir denemek istiyorum. Rahatsız edelim rakibi. Yarasaları falan da varsa çarpma elimde. Tamamdır. Şu anlık rakibi bir ölçüp tarttık. Şöyle bir elektro ruhla da hemen ucuz ucuz bir vurmayı deneyelim. Ardından mezar taşını da atalım. Evet, rakip ana kuleyi açtı ama kraliyet devi oynuyorsanız ana kulenin açılması çok fazla önemli değil. Çünkü zaten siz uzaktan vuruyorsunuz. Hani binici falan değilsiniz. Ana kulenin açık olması sizin için çok önemli değil. Şöyle hemen oradayken alev topunu attım. Arkadan kraliyet deviyle başlayalım. Şöyle mega minyon da atacağım. Tamamdır. Ardından elektro ruhu da atalım. Ortadan bir silahşör. Ardından buraya bir alev topu. Şuraya da bir çarpma atalım. Hem büyülerle de vurmuş oluruz. Güzel. Belki bir tane vurabiliriz bu arada. Güzel. Tamam. Fena değiliz. Böyle böyle rakibi yakalayacağız. Şuradan bir mega minyonu atalım. Ardından büyülü okçu birazcık daha geldiği anda bir valkür atacağım. Oraya bir alev topu hemen. Tamamdır.
Evet, rakip bomba kulesini erken kullandı. Yine arkadan kraliyet devini atıyorum. Biliyordum bu kombonun olacağını. O yüzden mezar taşını attım. O iskeletler de madenciye gidecektir zaten. Bir taneleri bizi sağ olsun kurtardı. Silahşörü atalım tekrardan. Biliyordum bu hamlenin geleceğini. Azıcık vursa da biz ikinci kraliyet devini atacağız. Şimdi ikinci kraliyet devini de atalım rakibe. Hemen buraya bir çarpma atıyorum. Güzel. İki tane kraliyet devi gidiyor şu anda arkadaşlar. Güzel. Onu da yakaladık orada. Şu anda rakip birazcık zorlanıyor olabilir. Valkür'ü de attım. Rakip şu anda zorlanıyor. O yüzden onu olabildiğince darlayalım. Tamamdır. Şimdi bir kraliyet devi daha döndürebiliriz. Hemen şöyle bir kraliyet devi daha attım. Güzel. Zaten ilk maçımızı kazandık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar sabırlı oynadık. Rakibin bir agresif hamlesini gördüğümüz anda rakibe güzel bir atakla ilk galibiyetimizi aldık. Devam edelim. Evet, Emblems geldi. Bu destede bir de çarpma aldım. Çünkü Tomruk aslında almayı düşünüyordum ama Tomruk herkeste olmayabilir. Sonuçta bir efsanevi kart. O yüzden çarpma aldım ama Tomruk kullanıyorsanız, Tomruğunuzun seviyeleri de iyi ise Tomruk da almanızı tavsiye edebilirim. Evet, Elektro Ruh ve Hayalet. Mega Şövalyeli deste olabilir veya Kraliyet Devi de olabilir. Biz de bir Elektro Ruh atalım. Ya da Alev Topu atmayacağım. Şuradan bir Valkür atalım. Bir şey gelecek mi? Tamamdır. Oraya bir alev topu atıyorum. Güzel. Rakip de Kraliyet Devi oynuyor. Şu anda bir Kraliyet Devi maçı seyredeceksiniz. Güzel oynamamız lazım. Sonuçta bizim kulübemiz de var. Avantajlı olabiliriz. Mega Minyon'u bir atalım ortadan. Sabırlı oynamak önemli arkadaşlar. Direkt Kraliyet Devi ile başlamamanızı öneririm. Sabırlı bir oyun oynamanızı tavsiye ediyorum. Mezar taşını da attım. Tamamdır. Artık bir arkadan başlayabiliriz. Avcıya attı. Avcıya dikkat etmemiz lazım. Çünkü kraliyet devini en iyi eritebilecek kart. Şöyle buradan bir silahşör atalım. Diğer taraftan atmadım. Balıkçıyla yakalayabilir. Güzel. Güzel yakaladık. Oraya bir alev topu atacağım. Güzel. Tahmin etmiştim zaten. Onu yakalayacağız orada. Yine güzel bir vuruş yaptık. Şöyle elektro ruh atalım.
Birazcık hasar yiyeceğiz. Ancak bir şey atmak istemiyorum. Mezar taşını diktim tekrardan. Tekrardan arkadan kraliyet devi atacağım. Direkt köprüden atmak şöyle mantıklı değil. Çünkü rakip avcıyla direkt yakalayabilir. Buradan silahşörü attım. Ardından Valkür'ü de buradan atıyorum. Şöyle bir alev topunu da attım. Güzel. Hemen ardından Mega Minyon'la yakalayalım. Çok güzel şu anda. Gördüğünüz üzere arkadaşlar önemli bir avantajımız var. Mezar taşını hemen buradan attım. Şu anda silahşörümüz de vuruyor. Bundan sonra büyüye bile dönebiliriz neredeyse. Çarpmayı da atalım. Alev topuna zaten kazandık. Rakip bir atak yaparsa onu savunuruz. Hatta buraya bir alev topu yetişmeyecek ama problem değil. Biz orayı alalım. Buradan bir silahşör. Ardından şöyle bir mezar taşı da atabiliriz. Hem şeyi de durdurduk. Kraliçeyi de durdurduk. Ve ikinci maçımızı da kazandık. Yine güzel oynadık arkadaşlar. Kraliyet devinde şöyle tavsiye ediyorum aslında. Eğer ki rakibinizin iksiri yoksa ve zorlanıyorsa köprüden atın. Ama rakibinizin iksiri varsa ve bir atağa çıkmayı düşünüyorsanız arkadan atmanızı tavsiye ediyorum. Genel olarak kraliyet devinde böyle yapabilirsiniz. Rakibinizin iksiri yoksa önden, varsa ve rahat bir şekilde birkaç kartıyla mesela kraliyet devinizi alabilecekse arkadan güzel bir şekilde destekleyerek atın. Okçuları attı. X sayı olabilir mi? Evet, X sayı. Ne yapabiliriz? Şu anlık bir şey atmayacağım. Bekleyeceğim rakibi. X sayına karşı zaten kraliyet devini güzel bir şekilde kullanırsak aslında kazanabiliriz. Valkür atalım. Yine silahşörümüz de X sayını durdurmak için güzel iş görecektir. Tamam. Şöyle buraya bir silahşörü atalım. Ardından bir atağa çıkabiliriz. Şöyle atağa çıkalım. Tamamdır. Güzel. Zaten Valkür'ümüz orada Tesla'yı güzel bir şekilde oyaladı. Kraliyet devimiz birkaç tane vurabilir. Bir tane daha vursan vuramadık. Mezar taşını attım. Güzel. Aslında elektro ruh atabilirmişim. Neyse. Şöyle elektro ruhu arkadan atalım. Şöyle bir elimiz dönsün, çarpma atalım.
Bakalım bir şey gelecek mi? Evet, buradan geldi. Hemen buraya bir alev topu atıp ardından buraya bir kraliyet devi atalım. Güzel. Güzel durduruyor. Yani zaten kraliyet devi arkadaşlar X-Ay'ın en büyük antilerinden diyebilirim. Bu yüzden avantajlıyız. Güzel bir şekilde oynarsak da kazanırız zaten. Belki bir tane vurmayacak. Neyse. Yine de rakibin atağını kestik. Tamamdır. Şöyle tekrardan mezar taşını atalım. Ardından elektro. Oraya bir alev topu atabiliriz. Şu anlık zaten bir şey atmayacağımız için alev topuyla harcamış olalım iksirimizi. Arkadan kraliyet deviyle gidebiliriz şu anda. Evet, rakip neden arkaya Tesla attı onu anlamadım. Yanlışlıkla attı muhtemelen. <laughs> Arkaya Tesla attı. Bir silahşör atalım. Oraya güzel bir alev topu atabiliriz. Hatta şöyle kuleye vurmadan üçüne birden atacağım. Şuraya bir alev topu atalım. Güzel. Mega Minyon da güzel bir şekilde eritiyor zaten. Mega Minyon da havadan güzel bir tank. Daha doğrusu güzel, hasarı da güzel. Yani 14 seviyede 400 vuruşu var arkadaşlar. Hemen şöyle kraliyet devini atalım. Ardından elektro ruh. Güzel. İyiyiz şu anda. Arkadan silahşörümü attım. Şöyle bir çarpalım hatta orada vuruş kazanırız. Bu şekilde zaten vura vura kazanacağız. 1253'e kadar düşürdük. Kraliyet devini buradan atıyorum. Hatta buraya bir alev topu da atalım. Daha rahat savunuruz. O kraliyet devi de gider, hatta sola vurur. Şöyle hatta elektro ruhu atalım. İskeletler atacağını biliyordum. Birazcık daha şu anda rahat bir oyun oynarsak kazanırız. Hatta bu seferlik bu şekilde savunabiliriz. Güzel. Bir kraliyet devi deneyelim. Hatta deneyelim. Tesla'nın da şu anda canı bitiyor zaten. Ortadan mega minyon da atacağım. Çarpmayı da elimde tutuyorum iskeletlere karşı. Evet, 3. maçımızı da kazandık arkadaşlar. Gerçekten dediğim gibi güçlü bir deste. XA destelerine de anti diyebilirim. Yine binici destelerine karşı da avantajlıyız. Mezar taşı olduğundan dolayı. Bunlar çok fazla kullanılıyor. İsterseniz bir maç daha girelim son olarak. Bir maç daha girelim. Şöyle basabilirsek. Evet. Japon bir rakiple oynuyoruz. Birazcık rakibi bekleyeceğim. Tamamdır. Mega Minyon atalım.
Madenci geldi. Madenci bilemiyorum. Birçok destede oynanıyor. Tamamdır. Şöyle kraliyet deviyle güzel bir şekilde karşılayalım onu. Şöyle bir silahşör atalım biz de. Onu rahat bir şekilde alalım. Görünmezliğini açabilir. Şöyle elektro ruh. Küçük bir birim gelebileceğinden dolayı attım. Tamamdır. Rakibimiz havan oynuyor. Kulübelere karşı birazcık sıkıntı yaşayabiliriz kraliyet devi destelerinde. Şöyle mezar taşını atalım. Rakibi bir de tam olarak görmüş oluruz. Bu alev ruhlu bir deste vardı Valkür'lü. O deste mi bilmiyorum. Tekrardan Mega Minyon'u attım. Bir atak deneyebiliriz aslında. Evet, bu alev ruhlu Valkürlü deste gibi duruyor şu anda. Aynen o deste. Yukarı kupalarda da bu deste karşıma geldi kaç defa. Biliyorum. Büyü olarak da alev topu vardı sanırsam. Daha şöyle bir çarpalım. Tahmin etmiştim. Bir tane vururuz. Güzel. Bu tip iskeletlere karşı falan çarpmayı da elinizde tutun. Ne kadar hızlı olursanız o kadar fazla vurabilirsiniz. Evet, şu anda safe bir oyun oynuyoruz. Rakip de kraliyet devi olduğumuzdan dolayı birazcık geriden oynamayı tercih ediyor doğal olarak. Arkadan Valkür atalım. Eğer ki rakip bir havanla atak yaparsa onu yakalarsak sonrasında güzel bir vuruş yakalayabiliriz. Şöyle elektro ruhu da atalım. Tamamdır. Şöyle mezar taşını tekrardan atacağım. Arkadan bir mega minyon. O yakınlaştığı anda Valkür'le durdurabilirim onu. Şöyle gelsin. Tamamdır. Şöyle bir silahşör dağıtıp hatta atağa çıkmayacağım şu anda. Arkadan kraliyet devi atacağım. Alev topunu da harcamış oldu. Güzel. Elektro ruhu da attım. Buradan bir mega minyon. Ara ara büyülere de dönebiliriz bu arada. Hatta buradan bir Valkür atalım. Kafası karışsın. Şöyle yetişmeyecek muhtemelen. Oraya bir alev topu atabiliriz. Bir tane vursa güzel olurdu ama vurmadı. Tamamdır. Bir mezar taşı attım. Ardından şöyle bir yakalayalım orada. Buraya bir Valkür. Güzel. Şu anda hemen hemen aynıyız.
Şu anlık hatta ben arkadan kraliyet deviyle başlayacağım. Şu anda rakip birazcık fazla hızlı oynadı. Bunu değerlendirebilirim. Ama havan bize birazcık anti. Bunu da söylemem lazım. Buradan bir mega minyon atalım. Evet, rakip oradan oraya bir alev toplu pozisyonu verdi bize ama hatta şöyle atalım oraya. Ardından şöyle hemen hızlıdan bir yakalayabiliriz bence. Şöyle hatta bir çarpalım. Bir tane vurur mu? Vurmadı. Yani havana gidemiyoruz. Havan birazcık bize sıkıntı. Çok da fazla oynanmıyor aslında bu tür turnuvalarda ama bizim karşımıza geldi şansımıza. Tamam, şöyle hemen mega minyonu da atalım. O alev ruhunun hasarını almak istemiyorum. Yine havan geliyor. Yani alev topu da atsak yetişmiyor maalesef. Rahat bir şekilde durduruyor bizi. Yani ayrık da atıyor kartları. Hani havanı kuleye de atamıyorum ikisine birden. Rakip bayağı iyi oynadı. Buradan bir tekrardan deneyelim şansımızı. Buraya bir Valkür attım. Tekrardan havan döndürdü. Şöyle buraya bir çarpalım. Ardından buraya bir silahşör. Buradan tekrardan deneyelim şansımızı. Hatta buradan Valkür Mega Minyon da atalım. Şu anda 3 kat iksire de girdik. Bayağı bastırıyoruz. Bu arada sağdan fena gitmedik aslında ama. Şöyle tekrardan soldan bir kraliyet devi deneyelim. Şu anda bastırıyoruz bu arada arkadaşlar. Güzel. Mega Minyon da vuruyor. Buraya bir alev topu attım. Yakaladık gibi rakibi. Evet, bu arada ben niye alev topunu oraya attım onu anlamadım. Şöyle bir çarpalım burayı. Bir tane daha vur kraliyet devi. 1041. İnanamıyorum. Yani kendi hatamla kaybettim. Yani o alev topunu keşke oraya atmasaydım. Yani kazanabilirdim. Bir taraf 89 kalmış, bir taraf 72 kalmış. Yani o sonda keşke alev topunu öbür tarafa atsaydım. Orada bir hata yaptım. Ama genel olarak güzel bir deste arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bugün de 4'te 3 yaptık. O sondaki küçük hatamı da yapmasak 4'te 4 de yapabilirdik aslında. Ama düşük arenalar için bunu sizlere öneriyorum. İş yapabilir. Kolay da maxlanıyor arkadaşlar. Eğer ki ustalaşırsanız yani bu desteğiyle 6000'leri bence görürsünüz. Ki 7000'lere dahi oynanabilir. Ama sizin arenalarınız için bence yerden de havadan da iş görebilecek bir deste arkadaşlar. Onun dışında eğer ki tomruğunuz varsa, seviyesi de iyiyse çarpma yerine tomruk deneyebilirsiniz. Yine arkadaşlar elektro ruh yerine buz ruhu da oynayabilirsiniz. Belki ateş ruhu bile iş görebilir. 3.4 ortalamalı böyle güzel bir deste. Alt arenalar için de istiyordunuz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.